Üzdüysek affımızı dileriz. Biz kimseyi üzmek istemiyoruz.
Evet.
E, isterseniz e, Jack Bey ile ilgili olarak da e, söyle.
Bir, evet. Sayın Kamhi'nin e,
Ama ondan önce biraz iyi haberler verelim. Çok e,
burada ben hemen şeyi size vereyim hocam. E, Sayın Kamhi'nin e, gönderdiği yazıyı.
tamam, bir dakika onu söyleyeceğim ama şurada yapacak bir şeyim yok.
Peki.
E, e, biraz iyi haberler verelim. Üstadımız, e, yıldızımız, e, özgürlüğümüzün en tatlı savunucusu e, Bekir Coşkun beraat etmiş. E, Tayyip Bey ve A K P'nin açtığı davada. Buna çok sevindik. E, biz de e, Star gazetesi e, İhsan Arslan ve Barzani yandaşı dediğimiz için e, bize de e, televizyonumuza e, ve televizyonumuzdan başka e, Serdar Akinan e, dostumuza Mehmet Bülent Ergin e, de ve bana dava açılmıştı. İstanbul ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi Vesile Yelkence Hakim Hanımefendi'nin ve Filiz Hanım da e, katip e, bu işi biz terbiyeli iş yapıyoruz. Biz kimseyi kırmak istemiyoruz. Bizim söylediklerimizin sonunu başkaları da söylüyor dedik. Bunlar memnuniyet vericidir. E, izin verirsen bana herkes mektup yazsın. Şu mektubu da göstereyim.
Kim o e, hocam?
Sabri Ülker. E, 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 Godiva değil o.
Evet, tabii.
İngilizce ise Godiva.
Evet.
Godiva çikolataları. Bir de bayram yaptık. Biz bütün bayramları söndürelim.
Biraz İtalyancayla da karıştırılıyor bu isim galiba hocam.
Hayır, Godiva.
Evet.
Godiva. Ee, e, o bir hoş bir hanımefendidir, asil bir kadındır, halkını seven bir kadındır, Coventry'lidir. on birinci yüzyılda çırılçıplak vergileri protesto etmiştir. E, ben Coventry'yi gördüm, oralıdır. E, ve ona İngilizce'de Lady Godiva denir. Tabii biz şaşıyoruz. Yani, e, muhtar e, kent bir yer geliyor, bayram yapıyoruz. Bir yere geliyor. Bunu da bayram ilan ettik. Bu Türklere yakışmaz. Böyle aşağılık kompleksine yakışmaz. Yunanilere gitsen kırk tane böyle yerin sahibidir. Onların zengin. Birimiz biraz daha fazla zengin olduğumuz zaman neyi alıyorsun? Gidiyorsun, çikolatacı alıyorsun, bakkal dükkanlarını diyorsun. Demek ki onları çok zengin yapmışız.
Peki bankaları satarken, bankaların yüzde kırkını yabancılara verirken, kamu e, kuruluşlarının kimilerini yabancılara verirken, komünikasyonu verirken, bunun karşılığında uluslararası böyle bir firmayı satın almak biraz daha bizi acaba ferahlatıyor mu biraz?
Evet. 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 Hayır efendim, hayır efendim. Türk büyük zenginlerin vatan duyguları kalmamıştır. Bunları hazırlığımız var. Ahmet İsvan'a cevap verirken, itirafçılığına cevap verirken söyleyeceğiz. Siz erken sordunuz. Özyeğin Çin'e gidiyor.
Zorlu Çin'e gidiyor. Artık Dubai'de, Rusya'da iş yapan, iş yapan zenginlerimiz Türk işçisi çalıştırmıyorlar. Bu onu gösterir. Bu toprak bağlılığının bittiğini gösterir. Buna bayram yapanlar soysuzlardır. Bayram yapanlar soysuzlardır. Neye olacak? Bana ne? Çok para kazandırmışız. Son otuz yılda yirmi altı tane dolar milyarderi yarattık. Ahmet İsvan'a cevap vereceğiz. Siz dolar milyarderi yaparsan on iki milyon insanın da yoksulluk içinde olur. elli altı kuruş verirsiniz günde asgari ücretten. Bu ey kavmi Türk, asgari ücret sizi rahatsız etmesin, kandırmasın. Artık ücret asgari ücrettir. Burada dosyalarım var. Onu göstereceğiz. Dosyalarım var. Artık asgari ücretten başka ücret yoktur. Herkesin aldığı ücret budur. Onu bile alamıyorsunuz çünkü sosyal sigortanın müfettişlerini harekete getirmediğin için onların çoğunun sigortası da yoktur. Burası, burası bir esir ülkesidir artık çalışanlar açısından. Eğer bir tarafın esirse bir tarafın milyarderdir. Ne oldu da Türkiye'de son yirmi beş yılda? Dünyada en fazla milyarder ürettik, dolar ürettik. İşte onlar için. Onlar için yoksullar kenti, fahişeler kenti olduğu için yaptık. Bundan ağlamalar lazım. Bana herkes mektup gönderebilir. Sabri Bey'in de mektubu. Ve bunun arkasında bana öyle sırlar var ki o sırlar bana tevdi. Hepsini yayınlarım. Jack Bey'in mektubunu da yayınlayacağım.